Efendim bu bir orta çağ doktoru aslında görseli. Üzerinde deri bir giysi var. E, havayla teması engellenmiş durumda. Burnunda da görüyorsunuz yüzünde bir maske var ve şöyle bir şey gaga gibi bir bölüm var maskede. O gaga gibi bölümün içine hoş olduğuna inanılan kokular yerleştiriliyor. Çünkü bu doktorun doktorluk yaptığı dönemde henüz daha bakteriler ve mikroplar bilinmiyor ve Avrupa tıbbında miyazma teorisi diye bir teori hüküm sürüyor. Bu teoriye göre de bütün hastalıkların sebebi kötü hava ve kötü koku. Bu dönem aynı zamanda tabii insanların veba salgınları ve kolera salgınlarından binlerle, on binlerle kırıldıkları dönem. Dolayısıyla koku burada tedavi amacıyla çok fazla kullanılıyor ve işte hastalıklı alanlara giren doktorlar bir elbise giyiyorlar. Kıyafeti, yani bu burundaki maskeyi daha sonra Venedik'te karnaval maskesi olarak görebiliyoruz. Ki Venedik'te bir uluslararası liman olduğu için bütün uluslararası limanlar gibi salgın hastalıklardan çok etkilenme riski taşıyor. Çünkü mal geldiği zaman hastalık da gelebiliyor beraberinde. Hatta bunun için gemi geldiği zaman gemiyi açıkta bekletiyorlar yaklaşık kırk gün bir süre ki eğer gemideki tayfalara bir şey olmadıysa o sürenin sonunda ondan sonra geminin yanaşmasına izin veriyorlar. kırk kelimesi biliyorsunuz İtalyanca quaranta, quarantina kelimesi de buradan geliyor.